Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games ekranından yeniden selamlar. Yine güzel bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde size Attributes puanlarınızla ilgili, yani oyunda olan yetenek ağacınızla ilgili, skill puanlarınızla ilgili bilgiler vereceğim. Bu oyunda tabii ki bu bölüm çok önemli aslında. Oyunun kaderini değiştiren bir bölüm benim için. Dolayısıyla bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim bu bölümde. Şimdi Attributes puanı dediğim gibi oyunda gerçekten çok fazla işinize yarıyor. Doğru kullanmak, yerinde kullanmak gerçekten oyunda bazı şeyleri çok fazla değiştiriyor. Özellikle güç dengeleri adına. Dolayısıyla sizin de bunu doğru şekilde yapmanız çok fazla işinize yarayacak. Dilerseniz hemen selamımızı verelim ve videomuza başlayalım. Öncelikle Attributes puanını bilmeyen arkadaşlar için Inventory bölümüne girdiğinizde üstte gördüğünüz gibi Attributes puan kısmına, yani yetenek ağacınızın, skill ağacınızın olduğu kısma girdiğinizde burada puanlama vermemiz gereken bölümler var. Hepsinin bir anlamı ve nedeni var tabii ki. Bu bölümümüz tamamen bununla ilgili genel bir bilgi anlamında olacak size. Ve siz değerli izleyicilerimin her zaman bu doğrultuda bana soruları geliyor yorum kısmında belirttiğiniz. Birçok arkadaşımız benim yetenek puanlarımı neye verdiğimi çok merak ediyordu. Böylelikle bunu da burada göstermiş olayım ama şöyle bir durum var. Ben arada bu skill puanlarını değiştirebiliyorum dostlar. Dolayısıyla bu da tamamen sizin elinizde ve sizin inisiyatifinize sunulmuş bir durum aslında. Şöyle izah etmem gerekirse aslında bu puanlar PvP'de farklılık, PvE'de farklılık veya PvC'de farklılık gösterebiliyor. Dediğim gibi bu kısım tamamen kişiselleştirilmiş bir kısım aslında. Dolayısıyla tamamen sizin tercihinize kalmış. Aslında bu konumuzun amacı da, bu bölümün amacı da tamamen bu olacak. Muhtemelen siz de bu bölümden sonra puanlarınızı neye göre vermeniz gerektiğine karar vermiş olacaksınız. Öncelikle Strength'ten başlayalım. STR'miz, yani daha güçlü vurmamızı sağlayan en üstteki gördüğünüz gibi Strength yazan kısımdayız. Burayı fulllediğimizde arkadaşlar en altta görüyorsunuz Bloodman Berserker yazan bir bölüm var. Burada yazan %25'lik ve %50'lik damage olayı aslında şöyle. Burada yazan şu. Eğer can barınız %25'in altına düşerse %50 daha fazla hasar verebileceksiniz yazısı var burada. Bu en son kısmı açtığınızda tabii ki. Bunun için en üstteki bölümü tamamen fulllemeniz gerekiyor. Peki bunu fullersek ne olur? Aslında bunun testini de yaparız bu içerikte ve siz de görmüş olursunuz. Çok güçlü şekilde vurmanıza neden olan bir durum yaratıyorsunuz. Eğer bunu sonuna kadar açarsanız. Dediğim gibi bunu da videonun ilerleyen zamanlarında birlikte test etmiş oluruz. Bir alt kısma geçtiğimizde agility, koşma sembolü olan figür tamamen sizin staminanızı, yani ne kadar çok koşacağınızı temsil ediyor. Bunu fulllediğinizde de çok fazla uzun koşabiliyorsunuz arkadaşlar ve çok yüksek yerlere rahatlıkla tırmanabiliyorsunuz. Tabii ki bununla beraber grit'i de biraz yükseltmeniz gerekiyor. Çünkü bir yerden koşma barınız tükendiğinde, yani staminanız tükendiğinde bir yandan da grit'in bunu hızlıca doldurması gerekiyor. Bu yüzden birbirini senkron şekilde kullanıyorsunuz aslında. Tabii o kısma da geçeceğiz. Bir sonrakinden devam edelim. Vitality, yani canınızı temsil eden bölüm bu. Burada da bunu fulllediğinizde gerçekten bayağı bir yükseliyor can barınız. Ve burada da yazdığı üzerine yemek yediğinizde ya da can potları bastığınızda daha hızlı şekilde efekt kısmının dolduğunu göreceksiniz. Yani can barınız çok hızlı şekilde doluyor. Bunu fulllediğinizde, yani Vitality can barı kısmını fulllediğinizde böyle bir efekt çıkıyor karşınıza. Tabii bunu da deneyebilirsiniz. Bir sonraki kısımdaki bölümse Accuracy, yani yay kullanan arkadaşlarımız için, yay ve ok kullanan arkadaşlarımız için yapılmış bir skill bölümü, yetenek bölümü. Dolayısıyla bunu da fulllediğinizde gördüğünüz gibi en altta yazan %50 daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Yani kullandığınız yay ve okun gücü %50 daha da artıyor. Şöyle bir örnek vermem gerekirse zaten kanalımda bununla ilgili bir video mevcut arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Yay ve ok kullanan arkadaşlara sesleniyorum bununla ilgili. Mesela bir yay ve okun toplam hasarı 100 ise 150 şekilde vuruyorsunuz. Bunu fulllediğinizde, yani accuracy kısmını fulllediğinizde her attığınız ok 150 damage vuruyor. Tabii ki kullandığınız potlar vesaireyle bu güç dengeleri daha da yükselebiliyor. Bu da bilginiz olsun. Bir sonraki bölümümüz, yetenek bölümümüz Grit olan, az önce bahsettiğim gibi Agility ile senkron giden bir seçenek bu aslında bölüm.
Burada yani agility kısmında, stamina kısmında bahsettiğim gibi ne kadar çok koşabilirseniz grid de bunu o kadar çabuk doldurabiliyor. Yani alttaki sarı stamina bölümünüz hızlı şekilde koştuğunuzda boşaldığı gibi bu şekilde de hızlı şekilde doluyor arkadaşlar. Grid de bu işe yarıyor. Dolayısıyla bunu da tabii ki belirli şekilde dengeleyerek puanlayabilirsiniz. Bir sonraki kısım encumbrance, yani ağırlık dengenizi temsil ediyor. Bunu eğer fullerseniz arkadaşlar şöyle inanılmaz bir şey oluyor. Ağırlıkla ilgili hiçbir sorununuz kalmıyor. Yani istediğiniz kadar üzerinize yük taşıyın. Yani isterseniz 10.000 tane taş alın üzerinize. Yaklaşık 1000 tane taş 250 kilo. 10.000 tane aldığınızı düşünün. Hiçbir şekilde ağırlık söz konusu bile olmuyor. Yani aynı şekilde koşabiliyorsunuz. Sadece ata bindiğinizde at yine gitmiyor. Yani yavaş gidiyor daha doğrusu. Bunu tabii ki oyunda avantaj sağlamamanız için böyle adil şekilde getirmişler. Dolayısıyla siz üzerinize ne kadar yük alırsanız hiçbir sorun olmuyor koşmanızla ilgili. Fakat üzeriniz ağırlık kapasitenizi geçtiğinde ata bindiğinizde atı koşturamıyorsunuz. Bununla ilgili sadece bu problem oluyor. Bunu da göz ardı edebilirsiniz. Özellikle farm işlerinde encumbrance'ı fulllemek çok fazla işinize yarıyor. Bunu genelde PvP oynayan arkadaşlar çok fazla kullanır. Çünkü encumbrance'ınızı fulllediğinizde ağırlık olayı tamamen ortadan kalkacağı için dolayısıyla bir raid'e gittiğinizde üzerinize neredeyse base'teki her şeyi alabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde ağırlık sorunu yaşamıyorsunuz koşmayla ilgili. Bu yeteneğimiz de bu işe yarıyor arkadaşlar. Bir sonrakine geçtiğimizde Survivor kısmı, yani bunu kullandığınızda açlık ve susuzluk kesinlikle hissetmiyorsunuz. Dolayısıyla son kısımda yazdığı gibi fightlarda da aldığınız hasarın %10'unu düşürüyor bu. Dolayısıyla ben bunu pek kullanmıyorum. Yani neredeyse Conan oynadım oynayalı bunu hiç kullandığımı hatırlamıyorum. Bu ve Accuracy kısmını aslında ben hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Accuracy kısmını yay kullanan arkadaşlarımız tercih edebilir. Yay ve ok. Survivor'a da vermenizi açıkçası pek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla işe yaramıyor bana göre. Çünkü her bir puan çok önemli burada. Nereye verdiğiniz, ne şekilde verdiğiniz dediğim gibi çok önemli.
Ve tekrar altını çizmem gerekirse bu puanlar tamamen değişkenlik gösteriyor. Yani PvP'de farklı vermeniz gerekebiliyor. PvE'de farklı vermeniz gerekebiliyor ve PvC'de farklı vermeniz gerekebiliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi dilerseniz pot kullanarak skill'lerimizi, yeteneklerimizi sıfırlayalım ve en üstteki Strength'i fullleyelim ve bir küçük test yapalım. Hep birlikte görmüş olalım. Şimdi bunun için tabii ki Alchemist Bench'in içine gideceğim ve burada bir tane pot yapacağım hemen. Ve Attributes puanımızı sıfırlayacağız. Bunun için Potion of Bestial Memory'yi kullanacağım. Gördüğünüz gibi burada yazıyor zaten. Attributes puanınızı, yani yeteneklerinizi sıfırlayan bir içecek bu. Hemen bir tane üretelim. İstediği materyalleri görüyorsunuz altta. İçi su dolu şişe istiyor. Yellow Lotus Blossom, yani sarı lotus çiçeği istiyor. Ravaş istiyor. Yanardağdan toplanmış bir toz istiyor ve blood, yani kan istiyor. Bunları haritada tabii ki temin edebiliyorsunuz. Hemen içeceğimizi yaptıktan sonra bir konuda hemen bilgi vereyim size dostlar. Gördüğünüz gibi ekranın sol altında geri sayım süreci var potla ilgili. Yani bunu 1,5 dakika içinde kullanmazsanız yok oluyor. Bu şu anlama geliyor. Ya hemen kullanacaksınız ya da buzdolabına koymanız gerekiyor. Aksi takdirde kayboluyor, bilginiz olsun. Şimdi ben üzerime bir tane aldım ve buzdolabına doğru gittiğimde içeriye sürükleyip bıraktığımda gördüğünüz gibi zaman kavramı durdu burada. İstediğiniz zaman alıp kullanabiliyorsunuz. Diğer yönden kaybolacağını tekrar hatırlatayım. Evet, şimdi hemen potumuzu içelim ve Attributes yetenek puanlarımızı bir sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi sağ tarafta Attributes Reset yazdı. Yani şu an Attributes'umuzu sıfırladık. Burada tabii ki biraz gördüğünüz gibi Strength'imizin olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni tamamen üzerimdeki armor arkadaşlar. Çünkü full STR veren bir armor giyiyorum. Gördüğünüz gibi bonus olarak STR veriyor hepsi. Bu da tabii ki oradaki kısımda STR çıkmasına neden oluyor. Buradan yola çıkarsak içtiğimiz bazı potlar, yediğimiz bazı yiyecekler, armorlar, silahlar STR puanlarını yükseltebiliyor. Burada görüyorsunuz zaten. Şu an bana artı 10 STR vermiş. Hemen şimdi ben STR'mi bir fullleyeceğim. Yani strength'imi. En altta birazdan gördüğünüz üzere şu kısımda Berserker olayı devreye girecek. Bunu fulllediğimde devreye girecek tabii ki. Şu an bütün skill'leri, yani STR ile ilgili fullledik. Gördüğünüz gibi şu an Berserker modu devreye girdi. Tabii ki 200 puanım kaldı üstte gördüğünüz gibi. Onu da biraz Agility'ye vereceğim. Biraz Grit'e vereceğim.
Biraz Vitality yani can kısmına vereceğim. Biraz puanımız kaldı. Onu da tabii ki yine Agility ile Grit'e paylaştırabilirim. Gördüğünüz gibi şu an Strength'imizi fullledik. Ve bununla kalmayıp pot da içebilirim. STR'mizi daha da yükseltebiliriz. Pot kısmına geçersek bir tane Ambrosia kullanacağım. Mitra'nın tapınağında yapılan bir çorba. Bu bana ekstra gördüğünüz gibi STR verecek. Yumruk sembolü çıktı burada. Ve bir tane de Elixir of Might içeceğim. Bu da gördüğünüz gibi yumruk sembolü olan ve STR veren, burada yazıyor gördüğünüz gibi bir pot arkadaşlar. Ve buradan da ekstra STR alacağım. Ekranın sol tarafındaki efektleri gördüğünüz üzere STR'ler devreye girdi. Ve şu an test kısmına geçelim. Ve gördüğünüz gibi bazı silahların burada bonus kısmında, yani efekt kısmında daha doğrusu STR yazan silahları da kullanırsanız buradan da ekstra strength alacağınızı belirteyim size. Ben tabii ki şu an üzerimdeki silahlarla oynayacağım. Hemen şu üst kısma doğru gidelim ve orada gergedanların olduğu bölümde bir fight yapalım. Böylelikle gücümüzü bir sınayalım. Bakalım strength skill'ini fulllediğimizde neler oluyor? Bunu da birlikte görmüş olalım. Şu an 178 HP'si olan bir gergedana gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde öldürdük. Ve boss'u var. Gördüğünüz gibi 610 HP'si var. Bunu da üstte damage'i görüyorsunuz arkadaşlar. Vurduğu damage'i elimdeki silahın. Çok rahat bir şekilde öldürüyoruz. Ve başka bir silaha geçelim. Gördüğünüz gibi inanılmaz şekilde güçlü vuruyoruz. Tabii ki daha güçlü hayvanlarda da test edebiliriz bunu. Ben şu an sadece size STR'yi yükselttiğimizde neler olduğunu göstermek istedim. Dolayısıyla can barımız %25'in altına düştüğünde %50 daha da fazla vuracağız. Bunu da tabii ki test edebilirsiniz. Attributes'la ilgili söyleyeceklerim, gördüğünüz gibi kullandığım pot ve çorbadan sonra puanımız artı 14 olarak gözüküyor. Tabii ki buna armor da dahil. Bana bu kadar ekstra STR veriyor gördüğünüz gibi kullandığım armor, içecekler ve tabii ki buna strength veren, STR veren bir silah da dahil ederseniz bu puanlama daha da artacaktır. Bilginiz olsun. Bunu tabii ki test edebilirsiniz. Ben bu bölümde sadece STR yani strength'i vurma gücümüzü baz aldım.
Dolayısıyla siz de diğer seçenekleri de tek tek deneyerek farklılıkları görebilirsiniz. Çünkü gerçekten hepsinde farklı farklı özellikler devreye giriyor. Test etmenizi tavsiye ederim. Attributes bölümüyle ilgili, yani yeteneklerimizin olduğu bölümle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ayrıca sorularınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz konuyla ilgili. Ve lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone olma butonuna tıklayarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.